Meross Akıllı Wi-Fi Duvar Anahtarı kurulum ve kullanım videosuna hoş geldiniz. Ürünün montajını gerçekleştirmeden önce kutu içerisinden çıkan kullanım kılavuzundaki güvenlik talimatlarını okuduğunuzdan emin olunuz. Anahtarı kullanmak istediğiniz hattaki elektriği kapattığınızdan ve ellerinizin ıslak olmadığından emin olunuz. Ürün kurulumuna başlamadan önce sadece tek yönlü anahtarla değişiklik yapmalısınız. İki ya da üç yönlü anahtarlar uygun değildir. Bağlantı için nötr kablo gereklidir. Akıllı Wi-Fi duvar anahtarını duvara montajlamak için faz girişi kablosunu L I N girişine, faz çıkışı kablosunu Load girişine, nötr kablosunu da N girişine bağlayınız. Anahtarı ittirip duvara yerleştirdikten sonra güç düğmesine basınca L E D ışığı sarı yeşil yanmaya başladığında uygulama üzerinden kuruluma başlayabilirsiniz. Akıllı Wi-Fi duvar anahtarı sadece iki nokta dört gigahertz ağlarını desteklemektedir. Akıllı telefonunuza indirdiğiniz Meross uygulamasını açınız ve videoda gösterildiği gibi uygulamadaki adımları takip ederek kurulumu tamamlayınız. iOS kullanıcısıysanız kolay kurulum için Apple Home uygulamasını tercih edebilirsiniz. İlk kurulumunuzu Android işletim sistemine sahip bir akıllı telefonda gerçekleştirdiyseniz, iOS işletim sistemine sahip akıllı telefonda Apple HomeKit'e eklemek için ürünü sıfırlamanıza gerek kalmaz. Ürün üzerindeki Q R kodu taramanız ya da numarayı girerek eklemeniz yeterli olacaktır. Kurulumu Apple Home uygulaması üzerinden gerçekleştirmek için Home uygulamasını açınız, sağ üst köşedeki aksesuar ekle kısmına dokununuz, cihaz üzerindeki Q R kodu tarayınız ya da daha fazla seçenek yazısına dokunarak ürünü seçtikten sonra ürün üzerindeki numarayı giriniz ve kurulumu tamamlayınız. Kurulumunuz tamamlandıktan sonra Meross uygulamasındaki ana ekranda akıllı duvar anahtarınız görünecektir.
Açık kapalı butonuna dokunarak kontrol sağlayabilirsiniz. Simgeye dokunarak anahtarın ayarlar menüsüne giriş yapınız. Burada duvar anahtarını yeniden isimlendirebilir ya da simgesini değiştirebilirsiniz. Anahtarınızı üzerindeki butondan ya da akıllı telefonunuzdan kontrol edebilirsiniz. Anahtarda bulunan led yavaşça sarı ve yeşil yanıp sönüyorsa kurulum modunda olduğunu, sabit yeşil yanıyorsa karanlıkta görülebilmesi için cihazın açık olduğunu, kırmızı ışık sabit bir şekilde yanıyorsa Wi-Fi bağlantısının olmadığını, sarı ışık sabit bir şekilde yanıyorsa açıldığını, yazılım güncellemesi yaptığını, yeniden başlatıldığını ya da internet bağlantısı olmadığını, hızlıca sarı ve yeşil yanıp sönüyorsa Wi-Fi bağlantı modunda olduğunu, ışık yanmıyorsa cihazın kapalı olduğunu bildirmektedir. Cihazı açıp kapatmak için güç düğmesine basınız. Anahtarı fabrika ayarlarına döndürmek isterseniz güç düğmesine beş saniye boyunca basmanız gerekmektedir. Cihazınız Amazon Alexa veya Google Asistan'la uyumlu çalışmaktadır. Entegrasyonu gerçekleştirmek için Meross uygulamasında sağ alt kısımdaki kullanıcı simgesine dokunup açılan menüden tercih ettiğiniz seçenekle entegrasyonu tamamlayabilirsiniz. Anahtarınızı Apple HomeKit, Amazon Alexa ya da Google Asistan aracılığıyla sesli komutlarla kontrol etmek için lütfen kullanım kılavuzuna göz atınız. Akıllı Wi-Fi duvar anahtarı kurulum ve kullanım videosunun sonuna geldik. İyi günlerde kullanmanızı dileriz.